Merhaba, hoş geldiniz. Bugün hepimizin aslında çok iyi bildiği bir konuya, tövbeye, bambaşka bir açıdan bakacağız. Hani o hiç kapanmayan o sonsuz kapı var ya, işte onu aralayacağız birlikte. Hadi dürüst olalım. Hayatınızda hiç şöyle dediğiniz oldu mu? Artık benim için çok geç. Yani bir hata yaptınız ve sanki her şey bitti gibi hissettiniz. İşte o kalbi sıkan, o umudu tüketen fısıltı var ya. Biz bugün tam da o fısıltının karşısında duran o kocaman kapıyı konuşacağız. Peki, hadi o zaman konunun derinliklerine inelim. İlk durağımız kendine zulmetmek. Evet, başlık biraz sert gelebilir ama inanın bana bu kavram hataya bakış açımızı tamamen değiştirecek. Burada çok ama çok ilginç bir detay var. Kutsal metin hata yapan birine suçlu ya da kötü demiyor. Ne diyor biliyor musunuz? Kendilerine zulmedenler, yani kendine haksızlık edenler. Bu o kadar şefkatli bir tanım ki içinde günaha batmış olan da var, yaptığı hatadan dolayı kendini beş para etmez hisseden de, artık ben bittim diyen de var. Yani olay ilahi bir öfke değil, tamamen insanın kendiyle olan mücadelesi. Farkı görüyor musunuz? İşte burası meselenin kilit noktası. Bakın kaynak metne göre yaptığımız hatanın zararı Allah'a değil, direkt olarak kendimize. Sanki bize şöyle sesleniliyor. Zararı bana vermediniz, kendinize verdiniz. Bu bakış açısı var ya, her şeyi değiştiriyor. Çünkü o zaman tövbe bir cezadan kaçmak değil, kendini iyileştirme, kendini onarma yolculuğuna dönüşüyor. Peki tamam, anladık. Hatanın zararı kendimize. Ama o zaman neden geri dönmek bu kadar zor geliyor? Neden o adımı atamıyoruz? İşte tam bu noktada hikayenin asıl kötü adamı sahneye çıkıyor. Gelin ikinci bölümde tanışalım onunla. Ümitsizliğin fısıltısı. Biliyor musunuz? Birçok alim diyor ki asıl tehlikeli olan şey günahın kendisi değil. Hayır, asıl tehlike o günahtan sonra artık beni kimse affetmez diye düşünüp ümidi kesmek. İşte bağın koptuğu, filmin bittiği yer tam olarak orası. İşte o içimizdeki savaşın özeti bu. Bir yanda Yaradan'ın o sıcacık daveti var. Kulum, rahmetimden sakın ümidini kesme. Diğer yandaysa şeytanın o buz gibi fısıltısı. Boşuna uğraşma, senin için artık çok geç. Biri kapıyı ardına kadar açıyor, diğeri ise o kapıyı yüzümüze kapatmaya çalışıyor.
Peki bu savaşta kim kazanacak? Tam o kilitlendiğimiz, o çaresiz hissettiğimiz anda işte hikayenin en can alıcı noktasına geliyoruz. Üçüncü bölümümüz Sonsuz Merhamet Kapısı.
Şimdi sizden bir şey rica edeceğim. Gözünüzde birini canlandırın. Yıllarca hata yapmış biri. Belki aynı hatayı defalarca defalarca yapmış. Ve artık öyle bir hale gelmiş ki kendinden utanıyor. Hani aynaya bakamazsınız ya, işte o halde. Kendi değerini, insanlığını sorguluyor.
Ve bir gece yapayalnızken, pişmanlığın en dibindeyken içinden şu ses yükseliyor. Allah beni artık affetmez. İşte bu ümitsizliğin en tepe noktası. Tam bir teslimiyet anı. Ama işte tam o fısıltının duyulduğu anda, o zifiri karanlıkta göklerden direkt bir cevap geliyor. Kaynağın kalbindeki o cümle, de ki ey kendilerine zulmeden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin, şüphesiz Allah bütün günahları bağışlar, çünkü O çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Bu ayeti boşuna ümidin zirvesi dememişler. Düşünsenize, en dipteki kendinden bile vazgeçmiş insana Allah ne diyor? Ey günahkar demiyor, ey kendine zulmeden kullarım diyor, kullarım. Yani seni atmadım, sen hala benimsin diyor. Onu dışlamıyor, reddetmiyor. İşte bu, o kapının asla ama asla kapanmayacağının en net kanıtı.
Harika, kapı açık. Peki o kapıdan nasıl gireceğiz? İşte şimdi işin en pratik kısmına, yani eylem adımlarına geliyoruz. Dördüncü bölümümüz Samimi Tövbenin adımları.
Kaynaklar bize samimi bir dönüş için aslında çok basit dört adımdan bahsediyor. bir. O hatayı bırakacaksın. Anında. iki. Yaptığın şey için kalbinin derinliklerinde gerçek bir pişmanlık duyacaksın. üç. Bir daha asla diyeceksin ve bu kararının arkasında duracaksın. Ve dört, ki bu çok önemli, eğer hatan bir başkasına zarar verdiyse o zararı telafi etmek için elinden geleni yapacaksın. İşte bu kadar.
Ve şu söz bence her şeyi özetliyor. Allah'ın affetmediği günah yoktur, tövbesi olmayan günah vardır. Ne kadar güçlü bir cümle değil mi? Yani affın bir sınırı yok. Tek bir şart var, bizim o kapıyı çalmamız, o adımı atmamız.
Ve geldik son bölüme. Her şeyin başladığı ve bittiği o tek bir ana. Beşinci bölümümüzün adı İlk Adım. Şunu aklımızdan hiç çıkarmayalım, tövbe etmek mükemmel hiç hata yapmamış insanların yolu değil. Tam tersine düşen ama kalkmasını bilen samimi insanların yoludur. Mesele asla kusursuz olmak olmadı, mesele her zaman içten olmaktı. Belki de bugün buradan ayrılırken aklımızda kalması gereken tek bir cümle varsa o da şudur. Ne kadar uzağa gittiğinin hiçbir önemi yok. Gerçekten yok. Önemli olan tek şey şu an hangi yöne döndüğün. İşte o an, o karar anı bütün hikayeyi yeniden yazabilir.
Ve unutmayın, kaynağın o muhteşem vaadini hatırlayın. Sizin ona doğru attığınız küçücük bir adım var ya, o size kocaman bir merhamet okyanusu olarak geri döner. Çünkü o kapı, o kapı her zaman ama her zaman açık.